Şimdi sanık İbrahim Yılmaz, maktul Meryem Yılmaz'ı evi terk etmek istemesi üzerine işlemiştir. Fakat mahkeme haksız tahrik indirimi uygulam- uygulamıştır. T C K madde T C K yirmi dokuza göre de haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suçun işlenmesi halinde indirim söz konusu olabilir. Sanığın ifadesine de bakıldığında e, iddiasına konu hadisenin üzerinden uzun bir süre geçmesi ve bu süre zarfında herhangi bir tartışmanın dahi olmamasına rağmen mahkemenin haksız tahrik indirimi uygulaması gerçeklere ve hukuka aykırıdır. Zaten biz bu kararı temyiz ettik. Son yedi yılda binde dört yüz artan kadın cinayetlerinin nedenlerinden biri de sanık beyanlarına göre kararlar verilmesi ve erkeklerin egosu dikkate alınarak e, bu tarz kararlar verilmesidir. Toplumsal yara haline gelen kadın cinayetlerine karşı mahkemelerin caydırıcı nitelikte karar vermesi gerekmektedir. Kadın cinayetlerinin zaten bu şekilde artmasının nedeni mahkemelerin yalnızca sanık beyanlarına ve sanığın tutumuna göre, mahkemedeki tutumlarına göre iyi hal indirimi ve haksız tahrik indirimi uygulamasıdır. Mahkemelerin iyi hal indirimi uygulaması e, erkekler için çok caydırıcı nitelikte olmuyor. Bu nedenle mahkemelerin biraz daha caydırıcı nitelikte kararlar vermesi gerekiyor. Son yıllarda çok fazla kadın cinayetleri ve e, cinsel istismara uğrayan çok fazla kadın vardır. Son yedi yılda binde dört yüz artan kadın cinayetlerinin nedenlerinden biri de sırf sanığın beyanlarına göre ve erkeklerin egosu dikkate alınarak haksız tahrik ve iyi hal indirimi uygulanmasıdır. Toplumsal yara haline gelen kadın cinayetlerine karşı mahkemelerin caydırıcı nitelikte karar vermesi gerekmektedir.
Burada sanki üstünde. Otopsi tutanağı, değil mi?
Evet. Üç. Biz e, çocukların da dinlenilmesini talep ettik ama mahkeme reddetti.
Hı.
Pedagog. Evet. Başka da şahit yok zaten.
Şu şey kısmına bir bak. Dosyayı değil mi? Hmm.
Sonra artık e, uzun bir süre geçmesi, aradan bir buçuk ay geçtikten sonra.
O anda olmadığı için bunu, yani görüşünüz o yönde değil mi?
Kesinlikle, çünkü
Teziniz o.